Orospu çocukları, ben voley oynayacağım ha.
Voli banlıyorum.
Kerim seni. Ne banlayayım? Ne banlayayım?
Voli banla.
Ask myself, what am I doing here? Oh, here. Oh, here.
Sus lan. Kayısa niye banlıyorsun? Orospu çocuğu. Komik mi? Komik mi? Komik mi? Komik mi?
Tamam demişler.
Niye şifa girilmiş otomatik?
Bence Lee Sin.
Ya kes ananın amına koyarım şimdi sen ya Cesep. Gülme yavşak yavşak sikerim şimdi götünü. Orospu çocuğu.
Abi Eloy burada hiç sarmıyor ya.
Bu Leona ne vuruyor?
Süleyman'ın mızrağını sokacağım götüne.
Leona. Leona ne vuruyor?
Ananın amını vuruyor.
<laughs> A P mi vuruyor, A D mi vuruyor?
Reportla şunu ya, ben reportluyorum şimdi, oyun başlamasın amına koyayım.
A P mi vuruyor, A D mi vuruyor?
Takımın huzurunu bozma. Orospu çocuğu. Ses lan.
Kim ya? Kim ya?
Ya ses kes.
<laughs>
Gülme lan. He? Neyse. Ama sen bir orospu çocuğusun. Orospunun öz evladısın sen. Bıçaklayacağım oğlum seni. Ansızın bir gece vakti koynuma gel. Yine gel, yine gel. Bir gece vakti koynuma gel. Sus lan o bunu. Am <sighs> Bak misafir gelmiş. Bağırarak küfür edemiyorum. Ama senin ananı sikeceğim. Uf, köşeye bebeğim gibi ya. sekiz yüz oldum lan. Lan beş gidiyormuş.
Gerizekalı. Piç.
Abi adam tek attı. Allah çarpsın bak. Ya eziksin işte, kabul et. Eziksin.
Gel keselim Copes.
Zırt. Oo geri zekalı. Bak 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 buna bak bak. Bu daha geri zekalı.
<laughs> Salak amına.
Bir de gülüyor amına kodum sana.
<laughs>
Geri zekalı diyorum. Eee yapıyor. <laughs> Senin babanı sikeyim ben. <laughs> <laughs> Ağla lan. Kudur lan. Kudur lan. Ben anneni beceriyorum. Ben anneni beceriyorum hadi. <laughs> Ay, oh karınla çalıştım gülemiyorum amına koyayım. Canım acıyor gülerken. Aa! Karnıma kramp girdi.
Mami. Mami.
Hadi ben gidiyorum ya. Bay bay.
Hadi bay bay. Mami.